Beşinci soruya bakalım. Birim karelerden oluşmuş yukarıdaki şekilde verilen sayılar o doğru parçasının birim türünden uzunluğudur. Örneğin birinci doğru parçasının uzunluğu kök iki. Dikkat ediyorsanız birin karesi artı bir, kök beş, birin karesi artı ikinin karesi. Yani D bir birin karesi artı bir, D iki ikinin karesi artı bir şeklinde gidiyor. Dolayısıyla D on sekiz bölü D yedi kök içinde on sekizin karesi artı bir bölü yedinin karesi artı bir. Bu da üç yüz yirmi beş yapar. Bu da elli yapar. Tek kök içinde yazarsam üç yüz yirmi beş bölü elli, yirmi beşe bölersem kök on üç bölü kök iki, beşini ile çarparsam kök yirmi altı bölü iki olur. Kök yirmi altı beşin karesi artı birdir bölü iki. E bu da beşinci doğru parçası değil midir? beşinci doğru parçası bölü iki oldu. Demek ki cevabımız beşinci doğru parçasının uzunluğun yarısıdır. Bursa.